Herkese tekrardan merhaba. Bu video bir sır. Kanalı takip edenler ve videoyu izleyenler arasında ufak bir sır olarak kalsın. Bu videoda göstereceğim kitaplar daha doğrusu bir sır olarak kalsın. Çünkü başlıktan da anlayacağınız üzere bu videoda insanlara ben bu kitapları seviyorum ya, ben bu seriyi okumaya bayılıyorum ya da okuduğumda çok beğenmiştim, hatta tekrar bile okurum diyemeyeceğim, demekten utandığım kitaplardan bahsedeceğim. Demekten utandığım demek aslında birazcık ikiyüzlülük çünkü seviyorum, okudum ve şu an olsa tekrar okurum ve tekrardan okumak istiyorum da hatta öyle söyleyeyim. Öyle serilerden ve kitaplardan bahsedeceğim. Öyle benim için zorlu bir süreç olacak. Bu kitapların temel özelliği aşırı klişe olmaları, onlara benzer bir sürü kitap yazılması, bir sürü benzer hikayeler, bir sürü farklı yazarlardan farklı versiyonlarını okumamız olması aslında. Bir de içerisinde yazan birçok şeyin utanç verici olması olabilir. Çünkü şöyle sahneler var yani bazı filmlerde görürsünüz ve böyle onların yerine karakterlerin, oyuncuların yerine utanırsınız ya, öyle sahneler yer alıyor. Mesela kızı döndürüyor ya da çekiyor, bir anda kucağına düşüyor, bakışıyorlar falan. Aslında çok utanç verici sahnelerdir ama bu kitapları okurken çok mükemmel ve <laughs> muhteşem gelmişlerdi. Lütfen bu kitapları okuduğum yaş aralığında gözünden çıkartmayalım. Gerçi bunu söylemem beni kurtarmayacak galiba. Çünkü ben şu an olsa tekrar okurum. Hatta vaktim olsa veya öyle bir format da düşünüyorum aslında, spoiler olmasın. Tekrar okumayı bile düşünüyorum. Tamam. O zaman bu videodan sonra kimse e, okuduğu ve sevdiği kitaplardan utanmasın ve sevdiği kitapları rahatlıkla söyleyebilsin. Çünkü ben şu an bütün yükü omzuma aldım, bütün sorumluluğu üzerime aldım. Sevdiğimi söylemekten çok utanacağım ama şu an sevdiğimi söylerken utanmamak istedim, utanmayacağım kitaplardan bahsedeceğim. O zaman uzatmıyorum ve kitapları göstermeye başlıyorum. Biraz bağrıma taşlar oturdu ama olsun. Şimdi ilk kitabımız bir dönemleri çığır açmış ve eminim sizlerin de okuduğu veya en azından gördüğü bir seri olan Vampir Akademisi serisi. Ben bu seriyi seviyorum ya. Yani neden insanlar bunu sevdiğini söylemekte utanıyor anlamıyorum. Hatta çok da dalgasını geçmeye başlamışlardı. İşte Strigoi mi, o ne, vampirin çakması mı falan demeye başlamışlardı. Ama ben seviyorum. Yani okuyunca çok mutlu olmuştum. Hatta benim kitap okumamı sağlayan bir seriydi bu. Ben bununla beraber kitap okumaya başladım. Bununla beraber ben hızlı bir şekilde kitap okuyabiliyorum. İyi gidiyorum ya diyebildim. O yüzden seviyorum ben bu seriyi ve e, kitap okumaya başlayan herkese de aslında bu seriyi öneriyorum içten içe. Ya da videolarda da önerdiğim oldu. Yani o kadar ikiyüzlülük yapmıyorum. Şimdi bahsettim ben bu seriyi seviyorum diye daha önce. Klişe, evet, çok fazla klişe. İçerisinde bir vampir okulu var. Tabii ki o zamanların her kitabında gördüğümüz gibi bir vampir akademisi var. Ve o akademiye uyum sağlayamayan, o akademide kendini farklı hisseden bir ana karakterimiz var. O da Rose. Rose bir vampir. Bu evrendeki bence klişe olmayan şey vampirleri bir kategoriye sokarak Farklı farklı şeyler oluşturmalarıydı. Yani gidip de işte dampirler var mesela, vampir insan karışımı. Onlara gidip de melezler demediler. <laughs> Yani o kadar klişe değiller. Savunuyorum şu an seriyi. O kadar klişe değiller bence. Bunu diyen kitaplar da çoktu. Şimdi lütfen kurt adam bilmem ne kırması olanlara melez diyenler de çoktu. Onlardan bence biraz farklıydı. Bir de kötü vampirler vardı. Bunlar da bir çeşit bir şey yüzünden kötülerdi ve onlara da Strigoi deniyordu. Bir dampir olan Rose ve bir vampir, yüksek bir vampir olan, orada mevkisi iyi olan arkadaşı Liza'nın bu okulda yaşadıkları maceraları ve okulun gizli sırlarını ortaya çıkartmalarını okuyoruz aslında. Bununla beraber birçok şey de okuyoruz. Bence güzeldi. Yani eğer okumaya yeni başladıysanız bence okuyabilirsiniz. Fantastik seviyorsanız, vampir hikayelerinden hoşlanıyorsanız size farklı bir soluk açabilir diye düşünüyorum. Yani ben sevdiğim için utanmıyorum. Hatta seriyi tamamlayıp, çünkü seriyi ben zamanında başkalarına da veriyordum. Bu şekilde gelmeyen kitaplar oldu aralarında. Seriyi tamamlayıp tekrar bile okuyabilirim yani. Neden utanayım ki? Neden utanayım? Bir sonraki seriye geldik. O da benim en sevdiğim ve e, bir gece kitabı okumaya başladığımda serinin ilk kitabını ben P D F olarak indirmiştim ve P D F olarak okumuştum. Gece okuyup ertesi gün koştura koştura üçüncü ve dördüncü kitabını aldığım bir seri. Bir gecede iki kitabını falan bitirmiştim. Öğlen mi başlamıştım? Gece boyunca okuyup sabah kadar mı bitirmiştim? Bir günde iki kitabını bitirmiştim ama onu çok iyi hatırlıyorum. Bu seride Hush hush serisi. Ben melekli kitapları bu seriden sonra daha çok okumaya başlamıştım ve melekli kitaplar benim için apayrı bir yere sahip. Çünkü buradaki Paige karakteri benim <laughs> o zamanlar yazdığım öykülerdeki ana karakter olmaya başlamıştı. O yüzden benim için bu serinin yeri çok ayrıdır. Hatta bu seriyi de tekrar okuyabilirim ama eminim ki okuduktan sonra ilk okuduğumdaki o mutluluk, o sevme hali yok olacak. Aslında konuyu çok az hatırlıyorum. İçerisinde ana karakterimiz olan bir kız vardı. Ve bu kızın bir melek olan Paige'le tanışması ve onunla beraber bu dünyaya adım atması, o dünyayı çözmesi, arkasında gizli sırları çözmesini okuyorduk galiba. Çok az hatırlıyorum konusunu ama meleklerle ilgili çok ilginç ve güzel bir kitaptı. Tabii ki ilginç değildi. <laughs> Yani ilginçti de klişeydi, aşırı klişeydi ki meleklerle ilgili size Meleğin Düşüşü'nü daha çok öneririm. Tabii o da biraz klişe ama daha bir ana karakterin ayaklarını yere bastığı bir klişelikte ilerliyordu. Burada bildiğiniz tüm klişe şeyleri göreceksiniz. İşte melekler insanlarla birlikte olamaz bilmem ne falan, bütün hepsi var. Daha fazla klişelik de var. Hatta şu an hatırlayamıyorum ama bunu okuduktan sonra okuduğum bütün kitaplarda şey demiştim. Aa, bu Hush hush serisi ya. Hush hush serisindeki yeri aynı. Oradan kopyalamışlar. Aslında oradan kopyalamamışlar. Belki bu seri onlardan kopyaladı. O yüzden çok klişeydi ama okuduğumda gerçekten çok hızlı bitirmiştim. Ve ilk defa bir kitaba gidip para vermiştim. İyi hatırlıyorum. Bütün birikimimi bu serinin iki kitabını vermiştim. Okumaya da beni bayağı bir ısıtmıştı. O yüzden Bence okunabilir yani. Eğer yeni başladıysanız okuyabilirsiniz. Neden olmasın? Göstereceğim bir sonraki çok <laughs> sevdiğim kitap. Yani bunların hepsi lise zamanımdan kalma ve ben lise zamanında ciddi anlamda kitap okumaya başladığım dönemlerde. Evet, önceden de ben çok kitap okuyordum ama lise zamanında daha da bir arttı. Daha bir aşka geldim. İşte kitap almalıyım, kitap okumalıyım moduna girdim. <laughs> Ve bunu sağlayan bir diğer kitaba geçiyoruz. Na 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 na. Seviyorum ya. Seviyorum. Siz o dalga geçenler. Ben bu seriyi seviyorum. Bu serinin bende çok ayrı bir yeri var. Çünkü bu seriyi okuduktan sonra ben direkt olarak sinemaya, filmine <laughs> gidiyordum. Evet, seviyorum. Ne olmuş? Alacakaranlık serisini bilmeyen yoktur eminim ki. En azından duymayan yoktur ya da bir filmine denk gelmeyen yoktur bence artık. Yani düşünün, öyle bir seri, filmindeki o Kristen Stewart'ın donuk oyunculuğu ve Edward Cullen'ın sadece soğuk soğuk bakmaları olsa da bence güzel bir seriydi. Kitapları çok güzeldi. Okuması eğlenceliydi. Biraz uçuk kaçık bir vampir öyküsüydü. Aşırı klişeydi ama olsun. Güzeldi bence. Bütün bildiğiniz bütün vampir klişeleri bu seride yer alıyor. İşte vampirler insan kanı emiyor ama insan kanı emmedikleri için gidip e, bazı vampirler hayvan kanı emiyorlar falan filan. Yani bir sürü değişik klişeler yer alıyor. Bundan sonra da buna benzer çok kitap çıktı. Bence ilk önce bu seri çıktı. Sonra buna benzer bir sürü seri çıktı. Benim teorim bu. Her zamanki gibi Bella isminde bir kızımız var ve yeni bir şehre taşınıyor. O şehirde yeni bir okula gidiyor ve okulun bir anda yeni gelen gözde kızı oluyor. İşte herkes onunla arkadaş olmak istiyor. Herkes onunla yakın olmak istiyor. Ama yine bir klişeyle beraber o okulda bütün insanlardan ayrı duran bir grup var. Bir ailenin çocukları ve şans eseri nasıl oluyorsa bu ailenin çocuklarından birisiyle Bella yakın bir arkadaş oluyor. Onlardan birisiyle yakınlaşıyor daha doğrusu. Yani anlayacağınız tamamen klişeliklerle dolu, bütün klişelerin yer alabildiği bir seri. Bir yerde de böyle saçma sapan bir yere ilerledi. Yani şu an düşünüyorum ve utanıyorum o olaydan dolayı. Bella ve Edward'la ilgili bir olaydı. Şöyle bir spoiler verebilirim ufacık. Bella'nın insan olmadan önce hani son yaşaması gereken şeyler, insanken yaşaması kesinlikle gereken şeylerde bir de üzerine tuz biber ekip bir meyve verdiler ya. <laughs> Anlayanlar anlamıştır eminim. Çok klişeydi ve çok garipti yani ama güzeldi ya. Ben okurken çok heyecanlanmıştım <laughs> o dönemler. Ben seviyorum ya. Ben bu seriyi bile tekrar okuyabilirim. Hatta böyle bir şey mi yapsak acaba? Bu e, zamanında çok eskiden okuduğumuz ve o zamanlar çok sevdiğimiz ama çok klişe ve biliyoruz ki şimdi okusak çok daha farklı düşüneceğiz. O zamanlardaki kadar sevmeyeceğiz. Öyle serileri, öyle kitapları tekrar mı okusak?
Resmen şey dedim, bu videoda kitapları tekrar okuyalım mı? <laughs> Bütün klişe severler, zamanında çok klişe okumuş insanlar olarak resmen bunu dedim aslında. Kısaltılmış versiyon olarak. Öyle, bu kitap da böyleydi. Bir sonraki kitaba geçelim. Daha doğrusu bir sonraki kitap değil de yazara geçeyim. Çünkü o yazarı kime söylesem, ay onu mu okuyorsun? Çok klişe, işte onu nasıl okuyorsun? O romantik mi o ya? Romantik yazıyor falan diyorlar. Evet, ben herkesten bu tepkiyi aldım. Bilmiyorum siz ne tepki vereceksiniz. Bu yazar JoJo Moyes. JoJo Moyes'un bütün kitapları aşırı klişe. Aynı Sarah Jio gibi. Sarah Jio da o şekilde. Onu da gösterebilirdim bence bu videoda. Sarah Jio'nun da bütün kitapları çok klişe. Her yerde görebileceğiniz romantik unsurlar, her yerde okuyabileceğiniz romantik konular ele alınıyor. Ama nedense ben Sarah Jio'yu da çok seviyorum. Jojo Moyes'u da çok seviyorum. Ki Jojo Moyes'un bence Senden Önce Ben kitabını herkes okuyabilir. Yani romantik seven, sevmeyen, yeni okumaya başlayan herkes okuyabilir. Filmi de çıktı, eğer bilmiyorsanız filmi de çok güzeldi. Bence eğer kitap okumak istemiyorsanız filmini izleyebilirsiniz. Hatta filmini izledikten sonra da okuyabilirsiniz. Ben tekrar tekrar okurum hatta bu kitabı, o kadar çok seviyorum ki. Yine bildiğiniz çok klişe bir konu var. Ee, bir taraf rahatsız, bir taraf daha sağlam vücudan. Burada da ana karakterlerimizden Will olması lazımdı adı. Aynen. Will e, sakat kalıyor geçirdiği bir kazadan sonra ve Lou onun bakıcısı ve onların yakınlaşmalarını okuyoruz. Onların arasında geçen olayları okuyoruz. Lou'nun e, Will'e tekrar yaşam sevinci aşılamaya çalışmasını okuyoruz. Ama tabii ki burada önemli olan karakterler. Çünkü Lou bıcır bıcır, rengarenk, her şeyden çok keyif alan, çok eğlenceli bir insanken Will daha çok içe kapanık birisi. Bence çok klişe mi klişe. Şimdi bu tarz Aynı Yıldızın Altında kitabı var. Ters Yüz var. Yani bu tarz bir sürü kitap sayabilirim. Şu an zaten kitaplığıma bakıyorum. Bir sürü kitap sayabilirim. Bir tarafın rahatsız olduğu, bir tarafın sağlam olduğu ve bu sağlam, sağlıklı insanın işte rahatsız olan insana tekrar hayata kazandırma, onu tekrar hayatı sevdirme çabaları. Yani bunlar çok klişe ama ben seviyorum bu hikayeleri. Yani romantik okumayı çok sevmem. Yani nedense bir tarafın rahatsız olduğu veya ölmek üzere olduğu <laughs> romantik kitaplar benim daha çok hoşuma gidiyor. Sanırım biraz melankolik romantik seviyorum. O yüzden bu kitabı da çok sevmiştim ve bu tarz kitapları da çok seviyorum. Evet, klişe ama ben seviyorum. Şimdi son zamanlarda okudum. Evet, yaşım küçüktü. O yüzden sevdim. Lise döneminde okudum, sevdim diye e, içinden çıkamayacağım bir kitap göstereceğim sizlere. Yani bu şekilde bahane bulamayacağım bu kitaba. Gerçekten e, bir yıl önce falan okumuştum galiba ve çok sevdim. Yani ikinci kitabı çıksa ki çıkacak galiba. Emin değilim. Çıkacak diye biliyorum. Yazar yazmış ama çevrilmemiş henüz daha ülkemizde. Ee, eğer çıksa direkt alırım yani. Hiç utanmam. Direkt olarak sepetime eklerim. Bu kitapta Walter Erkekleriyle Hayatım.
Okudum, sevdim ve sevdim yani. Okurum, yine okurum. <laughs> Yine okurum, bana ne? Yani böyle çikolata, eğlenceli, okuduğunuzda çok sizi eğlendirebilecek bir kitaptı bence. Yine klişe bir şekilde ana karakterimiz Jackie, ana karakterimiz olan kız. Hiç böyle erkeklerle diyalog kurmamış. Hatta şey, rahibe okulunda mı öyle bir yerde, kız okulunda mı okumuş, öyle bir şey. Hiç erkeklerle alakası yok. Hiçbir şekilde onlarla konuşmamış, sevgilisi olmamış, hiç böyle diyalog kurmamış. Ve sonra bir anda teyzesinin yanına, annesi öldükten sonraydı sanırım, teyzesinin yanında kalmaya gidiyor o yaz ve teyzesinde on iki tane erkek çocuğu var. Yani nasıl bir şanstır, bu kız on iki erkek çocuğun arasında dalıyor. Ve orada on birbirinden tamamen farklı on iki tane çocuğun arasında e, bir nevi hayatta kalma çabasını okuyoruz. Onlardan, onlarla baş etmeye çalışmasını okuyoruz. Bence çok eğlenceliydi. Çünkü yazar böyle on iki kişiyi de o kadar güzel bir on iki farklı insana çevirmişti ki hepsiyle ayrı ayrı diyalogları çok eğlenceliydi. Ki Jackie'den de çok hoşlandıkları söylenemez. Başına bir sürü bela açıyorlar ve bence çok eğlenceliydi. O yüzden buna bir kulp bulamam ben lise çağında okudum diye ama sevdim. Bir yıl önce okudum ve gayet de sevdim. Eğer Reading Slump'ta denk gelseydim gerçekten beni böyle Reading Slump'tan çıkartıp tekrar kitap okumaya itebilecek bir kitap olabilirdi. Ya da ne bileyim, yeni yeni kitap okumaya başlamış olsaydım bu kitap sayesinde daha fazla kitap okuyabilirdim. O yüzden beni ısıtabilirdi. Bence güzeldi. <laughs> Sevdim. Yani bu videoda gösterdiğim aslında bütün kitapları çok sevdim ve bence önerilebilir de, neden olmasın. Yani şu an liseye yeni geçmiş veya ortaokulda olsam ve bu kitapları okusam kitap okumaya gayet de ısınabilirim. Daha çok sevebilirim ve benim çok işime yarar. O yüzden yani iki yüzlülük yapmayacağım. <laughs> Bu kitapları çok sevdim ve bu kitapları sevdiğim için artık utanmıyorum. Siz de yorumlara e, bu tarz okuduğunuz ve insanlar muhabbeti geçtiğinde e, sevmiyoruz ya o ne klişe kitap dediğinde ben seviyorum diyemiyorsanız, öyle kitaplar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Artık o kitaplardan utanmıyoruz, utanmayacağız. Ben bu videodan sonra bıraktım. O zaman siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.